Muhabbete Gel'den herkese merhabalar. Ebru ile birlikte bugün savaş boyalarımızı sürdük ve intikam ateşiyle yanıp tutuşanlar için 4 film seçtik.
Bu arada ihanet edenler kendilerine dikkat etsin diyoruz.
Yani videonun sonunda neler olacağı belli olmaz arkadaşlar. <laughs>
İntikam ateşi dendiğinde, intikam filmleri dendiğinde akla gelmemesi imkansız bir filmle başlayacağız.
Yani katarsisin doruklarını yaşayacağımız 2003 yapımlı Dogville'le başlıyoruz arkadaşlar. Film yani bir tiyatro sahnesini andırıyor aslında bize. Her yere tebeşirle çizilmiş bir sahneler var. Oldukça az dekorun kullanıldığı bir filmdi. Ki daha sonra zaten Danimarkalı bir yazar tarafından da tiyatroya uyarlanıyor.
Evet, gerçekten katarsis anlamında çok önemli bir film. Biz bunu biraz zorunda olarak izlemiştik Ferhat'la, ancak şöyle bir zorunluluk ve sıkıntılıydı sadece.
Evet.
Film 3 saat. Bu yüzden biraz yoruyor izlerken.
Partlara bölebilirsiniz bu arada, hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet, biz 2 part ya da 3 partta izlemiştik ama film gerçekten efsane. Gerçekten o damarlarınıza kadar hissediyorsunuz, o katarsisi yaşıyorsunuz. İntikam işte böyle alınır diyorsunuz. Bu yüzden başarılı filmlerden bir tanesi. Nicole Kidman zaten karşımızda oluyor başrolde. Ve oyunculuğu, o gencecik yaşındaki o yaptığı harika oyunculuk çok güzeldi bence.
Kesinlikle öyle. Yani filmin sonunda ben şunu hissetmiştim açık açık. Filmin sonuna kadar ya hadi bir şeyler olsun artık. Yani sen bu şekilde bu sahneyi ya da bu köyü, kasabayı terk edemezsin diye düşünürken öyle güzel intikamını almıştı ki kasabalılardan.
Evet.
İşte bu demiştim. Yani Nicole yani güzel bir oyunculuğuyla o intikamı harika bir şekilde beyaz perdeye yansıtmış. Yine 2003 yılından devam edeceğiz. Sanırım yönetmenlerin böyle intikam ateşiyle yanıp tutuştuğu yıllardan birisiydi 2003. Tarantino'nun Kill Bill'i var 2003 yılından yine bizlerle. Ki Pulp Fiction'ın çekimleri sırasında Uma Thurman'la birlikte senaryosunu kaleme almışlar.
Evet.
2003 yılında da vizyona girdi. Ki Pulp Fiction'a da baktığımızda böyle ufak ufak, hatta böyle ufak da değil aslında, gözümüze iyice soktuğu büyük spoilerlar var Kill Bill hakkında.
Evet, gerçekten zaten onun esintileri orada başlamış. Orada karar verilmiş böyle bir film yapmak istediklerine. Yani yapmak istediğine daha doğrusu Tarantino orada karar vermiş ve bize de çok ufak ufak Pulp Fiction'dan bunu vermiş.
Hı hı.
Kill Bill şöyle enfes bir film bence. Birincisi çok sınırları zorlayan bir film. Çok fazla kan sahnesi var mesela. Tarantino'nun ben yapımlarında işte çıkan sorunlarla çözümlerini çok seviyorum. Yani o sorunlarla başa çıkış yöntemleri çok güzel bence.
Pratik zekası güçlü bir yönetmen bizce.
Evet, çünkü kan sahnelerin fazlalığı o dönemde sıkıntı oluyormuş sinemada. Belli bir litre kotası varmış, yani bu kadar kullanabilirsiniz gibi.
Kotası varmış.
Ve Tarantino filminden onları çıkarmak yerine siyah beyaz yerler kullanmış o sınırı aşmamak adına. Ve bence filmde bu çok tatlı bir şey olmuş, yani çok tatlı bir histi, çok tatlı bir dokuydu. Bunun dışında filmin uzun olması da mesela Tarantino'nun başını ağrıtmış.
Evet.
Demişler ki filmden bazı şeyleri çıkart ve biraz kısalt, çünkü 3 saat, evet, 3 saat 40 dakika kadar bir süresi var.
Biz bunların hepsini yayınlayamayız. Hiçbir yer.
Hani bunu bu şekilde olmaz dediğinde ben hep şey, yani şuna sığınırım. İşte mükemmel film böyle bir şey. Artık içinden çıkarabileceği hiçbir şey kalmadığı için Kill Bill'i kısaltmak yerine ikiye bölüp vizyona vermiş ve mükemmel bir işte olmuş.
Bu arada kullandığı bütün kanlar gerçek kanlar. ABD ve Avrupa dışında o kotayı aştığı için sadece Japonya'da orijinal haliyle vizyona girebilmiş. Onun dışında pratik zekasından bahsetmiştin. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü Tarantino aslında sinema eğitimi almayan birisi.
Evet.
Kasetçide çalıştığı zamanlar ikinci ve üçüncü sınıf filmler izleyerek aslında sinemayı ve sanatı öğrenmiş. Ki Kill Bill'de de aslında bunun izlerini görebiliyoruz. Neredeyse unutulmaya yüz tutmuş bir Japon sanatı var, savaş sanatı var ve bunları aslında o filmlerden izleyerek kendi filmlerinde kılavuzluk ettiğini de söylemek mümkün. Onun dışında sarı rengin de bu kadar hakim olması yine ikinci sınıf filmlerden geliyor.
Evet, yani ben şöyle düşünüyorum. Bu kadar ucuz bir şeyden, yani o temelinde gördüğünde her şeyi izleyerek sinemaya başlamış.
Evet.
Eğitimle değil ama ve bunun, o her şeyin içinde tabii ki ucuz şeyler ve işte bayat ürünler de izlemiş ve onlardan bile çıkarımı bu kadar güçlü oluyorsa işte bu iş böyle yapılır diyebiliriz.
Bence de öyle. Şimdi Ebru, sana şey sormak istiyorum. Çünkü ben Dogville'de filmin sonunda o yaşadığım katarsizle birlikte Nicole Kidman'ın o sert intikam aldıktan sonraki o sert duruşu benim çok hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Kill Bill'de ise Uma Thurman biraz daha o intikamı aldıktan sonra duygusal bir şeyi, evet, duygusal bir şekilde bizim karşımıza çıkıyor.
Bill'i öldürdükten sonra.
O beni birazcık rahatsız etmişti diyebilirim aslında. Ben biraz daha sert durmasını tercih ederdim.
Şöyle, ben buna katılmıyorum çünkü benim için nefret dediğimiz şey, yani nefret, intikam duygusu bence diğer duygularımızdan çok daha yoğun ve güçlü ve orada bir duygu patlaması yaşıyor, intikamını alıyor, o nefretini kusuyor ve bir yandan da Uma Thurman'ın orada öldüğünü düşündüğü bir çocuğu ortaya çıkıyor yani.
Hı hı.
Biraz önce kızına kavuşmuş. Bir yandan çok büyük intikamını almış ve bu kadar güçlü bir duygunun patlaması da olmalıydı bence. Bu kadar duygusuz kalmış olmamalıydı ki zaten ondan önceki cinayetlerinde oldukça sağlam durabiliyor ve hani bunun karşısında artık bir patlama ben bekledim. Bana daha gerçekçi geldi. Çünkü bu kadar yoğun bir duygunun sonunda böyle ceketini alıp çıkamazsın bence. Evet, bunu şey yaptı. Dogville'de Nicole Kidman'ın karakteri yaptı ama ben Kill Bill'inkini çok yerinde buldum.
Yani siz tarafınızı seçin o zaman. <laughs> Ben biraz daha sert duruşu sevdiğimi söyleyebilirim. Bu arada sinema dünyasında şöyle bir dedikodu da var. Üçüncü filmin de geleceğini söylüyorlar.
Evet, bunun için Uma Thurman'ın yaşlanması bekleniyormuş. Biz spoiler vermeyelim. Niye yaşlanması gerekiyor? Belki 3. film neyle alakalı olacak diye siz izleyin diyelim.
Ama gerçekten oldukça heyecanla bekliyoruz.
Yani 3. filmde de Vertina'nın kızı Nikki herhalde Kill Bill'den, yani Uma Thurman'dan intikam almak gibi bir senaryoda yazabilir. Ne çıkar karşımıza bilemiyoruz ama biz bence diğer 3. filmimize geçelim hemen.
Evet, biraz da Hint filmi diyeceğiz. Şöyle ki ben Bollywood'u ve Hint filmlerini çok sevmeyen biri ve daha doğrusu izleyemeyen biri olarak çok sevdiğim bir yapım ve bence intikam konusunda da gerçekten oldukça başarılı bir yapım ghajini diyeceğim.
2003 yılında değiliz o zaman, değil mi artık?
Değil, artık 2008 yılına geldik.
<laughs> Ghajini'de neler var? Ben açıkçası filmi izlemedim. Ben biraz daha Ghajini'nin uyarlandığı Memento filmini biliyorum, Christopher Nolan'ın. Zaten Hint filmlerine bakış açım biraz daha maalesef ki olumsuz yönde. Çok fazla sevdiğimi de söylemem. O yüzden sana atıyorum ben topu.
Evet, ben de aynı şekilde ama ben olumsuz deyip kaçmayı pek sevmem. Mutlaka denerim o tatları. İşte Hint filminde de denediğim tatlardan bir tanesi Ghajini'ydi. Gerçekten hiç sevmediğim ve izleyemediğim bir dönemde izlemiştim. Ve bu da çok uzun bir film. Yani bana uzun gelmişti. Şu an tam net olarak dakikasını uzun sürüyor.
İntikam almak sanırım çok böyle, evet, uzun sürüyor.
<laughs> Uzun sürüyor olabilir ki bence uzun süren intikamlarda soğuk soğuk keyifli oluyor.
Daha keyiflidir bence.
Ghajini de şöyle, aslında spoiler vermeden bahsetmek istiyorum. Sadece beni rahatsız eden Hint filmi olduğu için aralarındaki klipler oldu tabii ki. Dındırı dındırı dındırı.
İntikam alırken bile dans edebiliyorlar mı gerçekten?
<laughs> Evet, şarkı söyleyip dans etmeleri
Of. Savaş dansları var o zaman onların da.
yani enteresan da onlar biraz rahatsız etti ama onlar olmasa zaten film bence daha kısa ve daha izlenebilir olur. Buradan Bollywood yetkililerine sesleniyorum diyormuşum. Ama bunun dışında hafızasını kaybeden bir adam var. Ve işte bu adam hiçbir şey hatırlamayarak uyanıyor ve vücudunda dövmelerle işte yapması gereken, gitmesi gereken, bilmesi gereken şeyler var. Ve her gün o unuttuğu şeyleri bir daha yaşıyor, bir daha yaşıyor diye başlıyor. Peki bu adamın başına ne geldi? Bu adam nasıl bundan toparlanacak? Onu filmi izleyince göreceğiz. Bence başarılı yapımlardan bir tanesi. Dediği gibi Ferhat'ın eğer Hint filmi izleyemiyorsanız siz de ve bunu deneyemeyeceksiniz, Memento'yu da izleyebilirsiniz. Çünkü ben kurgusal ve fikri çok sevmiştim. Bu yüzden de intikam filmleri içerisinde olsun diye düşündüm.
Tüm zamanların en iyi 30 yönetmeninden birisi olarak gösterilen Park Chan-wook'un aslında yönetmen koltuğunda oturduğu bir film. Uzak Doğu'nun en başarılı yapımlarından birisiydi bence ki İntikam Ateşi'yle de böyle farklı bir nüansları var filmin.
Evet, filmimizin adını verelim tabii ki. Oldboy diyelim. Gerçekten enteresan bir film ve oldukça korkunç bir intikam değil mi?
Büyük intikam. Aslında bugüne kadarki tavsiye ettiğimiz filmlerde hep başkalarından intikam alınıyor. Bu filmde ise intikamı alan kişi kendisi.
Evet.
Kendinden intikam aldığını söyleyebiliriz. Ağır bir şekilde intikam alıyor hatta. Kendine oldukça nasıl bir şey yaşadıysa artık intikamı da büyük olduğunu söylemek mümkün. Onun dışında Cannes Film Festivali'nde yine en iyi filmlerden birisiydi. En iyi film ödülünü aldı.
Evet, filmde gariplikler var. Gerçekten Birincisi intikam dediğim gibi çok farklı bir şekilde alınmış. Bu böyle ölümcül şekilde değil ve bence çok büyük bir ihanet şeklinde olmuş. Ve bunun dışında da Odaisun diye bir karakterimiz var filmde. Bu karakterin ahtapot yediği bir sahne var. Bu spoiler değil. Bunu o şekilde izleyin diye söyleyelim. Bu sahnede hiçbir özel efekt kullanılmamış. Yani canlı canlı.
Yani canlı canlı ahtapot yiyor maalesef ki.
Oyunculuğuna sağlık mı desek, midene sağlık mı desek, <laughs> o yani nasıl yapabildin mi desek bilemiyoruz artık. Gerçekten epey uğraşılmış ve çalışılmış bir film.
Bence de iyi filmlerden birisiydi. Diğer filmlere nazaran dediğimiz gibi intikamı kendinden alıyor. O yüzden de farklı bir bakış açısı olarak da bu filmi koymak istedim. Yönetmenler neredeyse bütün intikam ateşiyle yanıp tutuşan filmleri 2003 yılında beyaz perdeye yansıtmışlar. Eğer siz de intikamınızı 2003 yılında almadıysanız 2020 yılı da bence intikam almak için oldukça verimli olduğunu söyleyelim size.
Evet, yani biz de bu bölümde şeytani ruhları biraz dürttüysek bu filmlerde, sizlerin de aklında bu intikam ateşi filmde çok güzeldi dediğiniz filmlerde varsa yorumlara bırakabilirsiniz.
Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyelim. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.
Hoşçakalın.